Kim sikmiş?
Before 9 yok ki.
Kim sikiyor? Ben sikmiyorum.
Kim kimi sikiyor?
Ben sikmiyorum. Uh-oh, Stinky.
Ne oldu?
Abi daha demin Shrieker vurdu ama körsemedim.
Deep Forest'ta adamlar var. Aa, adam monkmuş lan.
Hmm.
Aa, beni deniyor adam. Uh-oh, Stinky.
Kenan hadi kesersin, göreyim seni. Kenan geliyorum kanka. Şey, istersen Backfire Gate at çok fazla.
Adamlar öldü kanka.
Nasıl öldüler?
Kanka adam bana saldırmaya çalıştı.
Sonra?
Öldü kanka arkadaşı. Uh-oh, Stinky. <laughs>
Kenan 9 yaz. Aa, adam logladı ya. Yine alamadım kill'i. Ya.